Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, efsane modu oynuyoruz ama kalbimiz yarım kaldı. Ölmek üzereyiz, korkuyorum. Bir yerden bir şey gelecek, bir şey olacak, öleceğim diye çok korkuyorum.
Bir kedi bile miyavlasa sanki öleceğiz gibi.
Başımıza iş gelecek gibi. Önce diyorum ki karnımızı doyuralım, hiçbir şey yapmayalım. Bak şurada samanlar var, çok güzel. Önce karnımızı doyuralım, sonra modu tanıtalım. Canlar zaten gördüler ama çok güzel mod oynuyoruz canlar.
Ben açım.
Efsane. Karnımızı doyurduktan sonra hızlı koşacağız. Ya şuradan düşersem ölür müyüm?
Oradan düşersen de ölürsün.
Şu an yarım kalp, yani azıcık kalp. Bir şey bana vurursa gittim yani.
Yani köylü bir höt dese öldük.
Kesinlikle demir golem yanımdan geçse onun sallantısıyla başıma iş gelebilir diye düşünüyorum.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadan canlar hızlı bir şekilde şurada çalışma masası yapıp karnımı doyurmak istiyorum. Karnımızı güzelce doyuralım başta. Sonra da bu modda ne var biliyor musun?
Ne var? Ne var?
Bu modda hızlı koştuğum sürece...
Karnımız doyuyor.
Hayır.
<laughs> Karnımızı doyuralım dedin.
Şimdi bu modda hızlı koştuğumuz sürece ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Arkamızdan sürekli item bırakıyoruz.
Hadi ya.
Yani arkamıza pıt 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 diye özel itemler geliyor. Bu itemlerin farklı...
Aa, ata buralardan geçmiş gibi.
Aynen, ata buralardan geçmiş gibi oluyor canlar.
<laughs>
Oyuncu aile buralardan geçmiş diyebilirsiniz. Biz böyle bayağı bir uzun koşacağız, koşacağız, koşacağız. Hiç arkaya bakmayacağız. Daha sonra dönüp toplayacağız.
Hepsini <laughs> toplayacağız.
Çok güzel bir eğlenceli challenge olacak. Şurada ben yine de balta kazma yapayım birer tane canlarım dolana kadar.
Sen acık daha mı yemek yesin?
Ne olur ne olmaz. Yemek yiyeceğim, yiyeceğim. Her acıktığımda yiyeceğim. Bir tane balta yapalım, elimizde dursun canlar. Çünkü dediğim gibi korkuyorum böyle.
Bir baltaya sap olalım artık.
Zaten öyle bir şey değil ya. Oluyor zaten. Güzel şeyler yapıyoruz. Niye öyle dedin ki?
<laughs> Balta deyince aklıma o geliyor neyse.
Hayır. Hatta şöyle yapalım. Bunları da koyayım. Bir de kazmamız olsun. Zaten biraz koştuktan sonra ben güzel güzel netherite kazmalarımızın, baltalarımızın, kıyafetlerimizin olacağını düşünüyorum. Ama
Ama geçenki şeydeki gibi sadece balta, kazma, kürek üstlük vermesin.
hayır hayır, hepsinden verir diye düşünüyorum. Canlar biraz hızlı koşmamız lazım. Hatta var ya, şunu bırakayım. Kalplerim dolduğu zaman nereye doğru koşayım? Bir önce koşacak yeri belirlemem lazım.
Ya sen var ya boşluğa doğru koşarsın kesin.
Aynen, boşluğa doğru koşmamam lazım. Bak şuraya bağlantılı. Ben buradan şu dağa doğru koşacağım. Hazır mısın?
Hayır, karşıki dağlar cenderme olabilir. Hayır.
Karşıki dağlara doğru koşacağım canlar. Daha sonra dönüp toplayacağız. Koşuyorum.
Hayır, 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 hayır.
Vallahi koşuyorum. Arkaya hiç dönüp bakmayacağım. İnşallah şu an modda sorun yoktur.
Şu an hızlı mı koşuyoruz biz?
Vay, gelmeye başladı. Arkaya düşenler, bir tane bot geldi.
Aa.
Arkaya düşenlerden bazılarını yavaşladığım zaman alabiliyorum. Şu an hiç durmadan koşuyorum canlar. İnşallah bir yerde bir... Hayır.
Hayır!
Hayır hayır hayır. Dönüp toplayacağım.
Düşeceğiz zannettim. Şu an hızlı hızlı mı koşuyoruz?
Açlık, şu an hızlı koşuyorum. Şu an var ya.
<gasps> Dur, dur. Önüne bağrına bir bak.
Durmayacağım, durmayacağım. Sürpriz olsun canlar. Gide gide toplayacağım daha sonra. Neler çıkmış. Hayır hayır, buralardan gidemem. Buralardan gidemem.
Hayır.
Açlık seviyem biraz düşene kadar koşacağım.
Ya var ya.
Burada var ya, bunlar dağ koyunu mu?
Dağ koyunu.
Bir şey geldi. Obsidian geldi.
Buzlu kovaya meydan okuma ne? Buzlu kova meydan okuması.
Bilmiyorum, öyle bir gelişim varmış. Ha şey, obsidian elde edebilmek için lava su döküyoruz ya.
Evet.
Bak kılıç, donluk biraz yavaşladığım zaman, durduğum zaman gelmeye başlıyor. Demek ki çok fazla şey düştü.
Ama işte donluk monluk çıkması çok iyi.
Bence artık yeter, dönelim. Ne diyorsun?
Şey çıktı mı kafalık?
Bilmiyorum. Dönelim mi?
Hadi dön bakalım.
Şuraya kadar gideyim mi?
Aa, ya çok olmaz mı orası? Bak lav falan geliyor.
Çok olur çünkü öncekiler de dediğin gibi ne olur biliyor musun? Bu sefer kaybolur. Canlar bayağı bir item çıktı. Bunları tek tek toplayacağız. Ha bak şey gibi.
Evet.
Nerelerden geçtiğimiz belli, farkında mısın?
Aynen. Ata buralardan geçmiş işte.
Şimdi toplayabildiğimiz kadar hepsini toplayalım canlar. Daha sonra gereksiz olanlar atalım.
Ya
Öyle bir güzel bir set oluşturmaya çalışalım. Buradan buraya geçmemişiz. Buradan nereden geldik acaba? Hadi bakalım.
kayboldu. Şurada, şurada, şurada.
Ha buradan gelmişiz. Bak item bırakmayalım arkamızda.
Bak kalmasın.
Buradan. Ölmeme totem var. O da çok güzel canlar. Çünkü bir yerden falan düştüğüm zaman korkuyorum. O kadar emeğim boşa gitmiyor en azından ölmeme totem olunca.
Aynen, aynen, aynen.
Şu an bayağı...
Şuralardan.
Burada var mı? Hayır yok.
Hayır.
Canlar böyle hızlı koştuğunuz zaman arkamızda item düşüyor. Ve böyle challenge haline getirdik.
Ama ara ara düşmüş ama bak farkında mısın?
Bu tarafa mı gittik? Aynen çok sık düşmüyor. Buraya çıktık mı biz? Aynen çıkmışız.
Evet, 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 evet.
Şu alabiliyoruz mu? Aynen biraz daha yerimiz var. Birazdan gereksizleri atarız canlar.
Bak bakalım.
Alalım. Aa, alamamaya başladık. Hayır alıyoruz.
Alıyorsun.
Yerimiz de varmış. Niye öyle oldu? Şu an iki tane yerimiz var.
Birazdan.
Şunları da aldığımız zaman yerlerimiz dolacak canlar.
Tamam.
Şimdi mesela kırılmazlık var. Atkı koruması var. Bağlanma laneti var. Yani kırılmazlık en mantıklı olan. Bunu giyelim. Bunu giydik canlar. Diğerlerini atalım şöyle. Bak bunlar alamamış.
Dur bir dakika.
Bunlar alamamış. Şuradan uçurumdan aşağı atalım.
Şeye de bak ya. Kafalık şey onlara iyice bak.
Sırayla işte bunları atacağım. Kafalık bağlanma laneti, su adaptasyonu. Başka kafalık yok. Su adaptasyonu daha mantıklı. Bunu atalım. Aa patlama koruması. Koruma 4 var. Bence direkt bunu giyerim. Ama bağlanma laneti var. Koruma 4. Aa burada koruma 4 kırılmazlık varmış. Diğerlerini atalım. En iyisi bu zaten canlar.
Tamam.
Hızlı bir şekilde bunları da attım.
Onu da at.
Bunu da attım. Bu zaten tek parça. Yapacak bir şey yok. Verimlilik, kırılmazlık, tamir var.
Mecburi.
Başka baltamız var mı? Var. Verimlilik servis. Tamam, güzel. Güzel. Şunları atalım. At kitaplar at. Tamir at. Demir kalsın canlar. Madenler dursun. Netherite da dursun. Ölmeme totemimizi de elimize alalım. Kürek. Verimlilik olan en mantıklısı.
Tamam, diğerlerini atıyoruz.
Bunları atalım. Bunu alalım. Kazma, tamir, verimlilik var.
Kazma.
Kırılmazlık var. Tamir, verimlilik daha çok işimize yarar. Bunları da atalım.
Tamam.
Bir tane zaten ama güzelmiş.
Kılıcımız var.
Darbe ve savurma var. Ekmeklerimiz de dursun canlar. Şunları burada top... Ekmeğe de aslında gerek yok. Ekmeğe de atabiliriz. Çünkü şeyimiz var.
Büyülü elmamız var.
Büyülü altın elmamız var. Tecrübe iksirimiz var. Çok güzel. Sen nesin dostum? Verimliliksin. Ha bir dakika. Verimlilik 4, verimlilik 3 ama bu daha çok. Şunu atalım. Şimdi tecrübe iksirlerini kıra kıra canlar gidelim.
Akşam oluyor.
Akşam olmaz çok kötü oldu. Ama artık güçlendik diye düşünüyorum. Şunları kıralım. Birazcık level alalım. Minecraft'ta şöyle bir şey yok. Mesela level aldıkça canın artmıyor bak. Normalde birçok oyunda var.
Keşke de öyle bir şey olsa.
Öyle bir şey olsaydı bence de.
Ha, ha, bir şeyler geliyor.
Geliyor mu diyorsun?
Sesini duydun mu?
Duymadım. Aa çok mu zaman geçirdik? Koştuklarımız kayboldu mu?
Ya hayır. Nereden geldik ama?
Ha burada.
Nereden geldik?
Ha bir dakika. Şuradan gelmişiz.
Ya gözlerim acıdı.
Nerede? Bence kaybolmaya başlamış biliyor musun?
Nereden geldik?
Bak şunları alalım.
Evet. Tamam.
Yavaş yavaş kayboluyor.
Yok yok buradalar.
Tamam buradalarmış. Güzel canım.
Aa, örümcek.
Dostum saldırma. Saldırma, bulaşma, arkadaş olalım. Saldırma, sen bana saldırma, ben sana saldırma.
Örümcek.
Saldırmıyorum değil mi? Aha!
Ha, geliyor işte.
Savurmam var, git.
<laughs> Savurur seni.
Bunları da topladık canlar. Şu an zaten ekstra fazla bir şey vermiyor sanırım. Bu tarz şeyler veriyor diye düşünüyorum.
Biz gittiğimizde şu an biz buraya gelirken gelmiyor muydu arkamıza?
Örümcek mi?
Hayır. Şeyler.
Aa, bunları alamadık mı? Aa, gittiğimizde de geliyor.
Gidiyoruz ya hani hareket ediyoruz ya.
Aynen. Dostum git lütfen. Bulaşma bana. Şurada güzel bir set olmaya çalışıyoruz canlar.
Yani.
Creeper. Savurmam var, git.
Creeper.
Ben en iyisi yatayım ya. Bu olacak gibi değil. Köylüyü kaldırıp ben yatayım. Kalk dostum, benim yatağım.
Köylü.
Kalk benim yatağım.
Hayır.
Yakında canavar mı var, ne var? Aha!
Aa!
Tamam şimdi yatabiliriz.
Sen nasıl buradasın ya? Köylü.
Şimdi yatabiliriz.
Ama köylü yatıyor. Niye biz yatamıyoruz?
Nasıl? Ha gece mi? O canavardan çok etkilenmiyor. O çok sallamıyor canavarı falan. Bak Creeper Milipper kaldı mı?
Biz yatamıyoruz ya.
Bak patlayacak değil mi? Hayır hayır hayır.
Ay! Sen nereden geldin öyle?
Git.
Patla artık ya.
Tamam çok güzel canım. Etrafta yoksa Creeper şunlara bakalım. Şimdi zaten baya... Nereden çıktın dostum? Gider misin lütfen?
Ya yanmıyor musun sen güneş ışığından?
Bir gider misin?
Sen niye yanmıyorsun?
Bir gider misin? Şuraya atalım canlar. Keskinlik at, kırılmazlık. Yani çok özel bir şey olması lazım. Korumaydı zaten diğerleri. Hayır. Bu ne?
Ayaklık.
Kırılmazlık, derin koşu. Şunu değiştirebiliriz canlar ayakla. Hatta bunlara bakalım. Yani ateş koruması var. Şunu atalım canlar. Ayaklıklarla işimiz kalmadı. Verimlilik. Darbemiz var bizim. Ha kırılmazlık, servet. Servet olmaz çok önemli zaten. Serveti alalım. Yayımız dursun canlar. Tecrübe iksirlerimiz var.
Evet.
Bunlar da güzel.
Bir daha yay var ama elimizde şu an.
İki tane mi? Güç. Aa güç olan dursun. Güç olan dursun canlar. Bu ne? Atkı koruması. Şu an güzel bir set olduk aslında. Örümcek dostum sen bize bulaşmayacaksın ama.
<laughs>
Gidebilir misin şuradan?
Örümcek.
Gidebilir misin buradan?
Ay.
Ya güzeldi. Elitra falan çıkar diye bekledim ama elitra falan da çıkmadı canlar.
Yaptı.
Bak buralara da gelmeye koştukça devam ediyor zaten.
Bak şu an koşuyoruz yani arkamızdan geliyor.
Bak şöyle canlara göstermek istiyorum nasıl koştuğunu, nasıl geldiğini.
Pıtır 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 pıtır.
Şöyle koşsam. Canlar bakın arkaya düşeceksin bak, görüyor musun? Pıt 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 geliyor.
Evet. Bakın şimdi biz nasıl düşüyoruz.
Ay nereye düşeceğiz?
Önümüzü görmeden.
Önümüzde hiçbir yer yok. 30'a kadar sayacağım.
Bakın şimdi.
Hiçbir yere düşmeyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Düştük mü? Düştük sayılır mı?
Bu düşmüş olmuyor mu yani şimdi?
Bence de bu düşmüş sayılır. Düştük. Ben 30'a kadar sayacağım dedim.
Yani bildiğin yukarıdan <laughs> yukarıdan aşağı doğru düştün yani.
5'te düştük. <laughs> Canlar böyle sonsuza kadar koştukça bir sürü item alabiliriz ama sonuçta şeyi yokmuş. Mesela elitra falan eklemesini isterdim modun yapımcısının. Elitra falan yokmuş.
Yani acaba biz böyle koştuğumuz için mi gelmiyor yoksa gelen şeyler mi bu kadar?
Ama olsun, güzeldi yine. Bence gelen şeyler bu kadar. Ya baksana arkadan koştukça çıkıyor bak.
Bak gördün mü?
Oh, sırtımızdan atıyor.
Neremizden düşürüyoruz bilmiyorum. Sırtımızdan mı düşürüyoruz?
Sanki çantamızdan bir şeyler çıkartıyormuş gibi.
<laughs> Canlar eğlenceliydi mod, bilmiyorum. Ben çok keyif aldım böyle. Ya böyle sınırsız düşünsene. Normal hayatta da koşuyorsun, arkaya para düşüyor.
Aynen.
Arabalar düşüyor. Telefonlar düşüyor.
Bence gayet iyi.
Kıyafet düşüyor böyle. Adidas marka, Nike marka.
Çok iyi bence.
Evet, çok güzel canlar, eğlenceli olurdu.
Keşke bunları genelde ben düşünürdüm. Bugün sen düşündün.
<laughs> Bugün ben düşündüm.
Suya atlıyoruz.
Aa, güzel bir mağara var gibi. Şu an büyülü elma yediğim zaman zaten bayağı canım dolacak. 1.18'de buralar var ya, efsane güzel oldu.
Ya biz şöyle bir şey olsa, buradan alsak toplasak toplasak da Survival'a götürsek ne olur?
İşte götüremiyoruz. Sen onu istiyorsun ama o olmuyor. Orası ayrı.
Ben çok istiyorum. Ben çok istiyorum. Neden?
Ya baksana şuraya, çok güzel değil mi?
Yapımcı!
<laughs> Baksana çok güzel değil mi ama?
Bunu da yap. Lav şelalesi dediğin öyle olur.
Orayı açacağım. Orayı açacağım. Canlar orayı açıp lava aşağı inmesini sağlayacağım. Bak buralar çok güzel gözükecek orayı açınca.
Ya niye?
Canlar bu lavın aşağı dökülmesini istiyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Şöyle güzel bir görsellik oluşturabileceğiz mi?
Önce su gidiyor.
Aa, su gidiyor önce. O zaman benim ne yapmam lazım biliyor musun?
Suyun önünü kapat.
Şuraya şey koymam lazım. Tam şuraya. Blok koymam lazım. Buralara blok koyduğum zaman artacak bu lav. Şunu kıracağım.
Lav mı artacak?
Aynen aşağı dökülecek.
Bence suyu kapatman lazım önce.
Şimdi şuraya blok koyduğum zaman da artacak. Bak.
Niye böyle bir şey oluyor?
Şu blokları kırdığım zaman artık olacak canlar. Yayılıyor. Yayılma yani. Alt tarafı boş olduğu zaman yayılarak gidiyor. Bak şimdi aşağı doğru gidiyor. Güzel bir...
Sen de düşüyorsun.
<laughs> Burada nasıl bir şey oluşturacak onu görmek istiyorum sadece canlar. Geliyor bak, lavlarımız geliyor. Bekleyelim.
Lavların yalnız tıngır mıngır gelişi.
Değil mi ya? Lavsın yani. Biraz acele et öyle yavaş yavaş.
Demek ki bu bazik bir lavmış.
Bilmiyorum.
Ya da asitik de olabilir.
O kadar bilgim yok.
Gel bakalım nereye kadar geliyorsun.
<laughs> Şimdi burada şey oluşturacak. Büyük ihtimalle direkt suyla temas ettiği yerde taşa çevriliyor ya.
Evet. Öyle mi olacak acaba?
Kırık taşa dönecek. Aynen aynen, kırık taşa dönecek canlar.
Kırık taş mı oluyor bu?
Yani bak şurada temas ettiği yerde kırık taş olacak bak. Aynen. Yayılacak mı ama ne kadar yayılacak onu merak. Canlar mod gereksiz uzadı şu an.
<laughs> Ama bizim ilgimizi çeken bir lav var burada.
Şu an bir deney yapıyormuşuz gibi bilimsel. Ama uzayacak bu. Bayağı var ya, yayılacak biliyor musun?
Bak bir şey değil mi? Altına girsene. Suyun altına. Bak orayı kendi kendine kapatıyor.
Aa, taşa döndü. Kırık taşa değil.
Daha derine gelmiyor.
Aynen. Ya böyle güzel bir görsellik oluştu. Fena değildi. Güzeldi. Modu beğendiyseniz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.